Şimdi bir Skype bağlantısı daha gerçekleştireceğiz. Ogün Şahinoğlu'yla ve Beşiktaş'ın gündemini kendisiyle konuşacağız, değerlendireceğiz. Ogün günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Ezgi.
Teşekkürler. Şimdi Valerien Ismael ve tahtası, bugün bütün gazetelerde bu fotoğraf kullanılmış. Ee, bu tahtaya neler yazıldı, neler anlatıldı? Ee, teorik olarak e, bu sistemin üç altı bir olduğu söyleniyor. Neler yaşandı Ogün, biraz özetleyelim istersen.
Ee, tabii futbolcularla daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadı. Sahaya, taktik saha, e, tahtası ilk kez sahaya indi. Çünkü sil baştan değişecek bir taktik, e, değişecek bir oyun planı var. E, bunu da adım adım teker teker anlatıyor Valerien Ismael. Hani akıllara, zihinleri kazımak istiyor futbolcular da. Daha önce bir salonda da yapmıştı bir sunum. E, kendisiyle ilgili ve yeni oyun felsefesiyle ilgili oyunculara e, oyunun mental taraflarını tabii ki aşılıyor ama taktik taraflarını da geliştirmeye başladı şimdiden. Salondaki o yaptığı sunumları, yeni taktik, yeni oyun düzeni, e, neler bekliyor, neler istiyor, sahada neler yapması gerekiyor oyuncuların. Bunu şimdi e, yeşil sahaya taşıdı. Antrenman sahasındaki dünkü görüntü hakikaten hani e, böyle izci kamplarında olan görüntülerdendi. İzci kamplarında izcileri etrafına toplayıp e, bir şeyler öğreten izci başı gibiydi. E, orada Valerien Ismael'in anlattıkları hani yeni üçlü bir savunma sistemi, yeni bir orta saha dizilişi ve hücum planı. E, burada kim nasıl rol alacaktan ziyade kendisinin sahadaki oyun şablonunu anlattı. Çünkü şu sebeple kim nasıl sahada yer alacağı söylemiyorum. E, henüz zaten hangi futbolcu oynayacak, kim nerede oynayacak, nasıl oynayacak henüz kimse bilmiyor. Ve milli takımda olan oyuncular vesaire vardı, eksikler vardı. Dolayısıyla isim isim konuşmadı henüz oyuncularla. Ee, ama işte savunmacılara savunmanın rollerini, e, orta saha hattındaki merkezdeki oyuncularda merkezdekilerin neler yapması gerektiğini, e, çizgideki oyuncular için keza işte daha önce bek oynayan şimdi çizgide oynaması beklenen oyuncular. Mesela e, dünkü idmanda yer alan Umut Meraş, Rozier, onlara da o bölgenin nasıl oynanması gerektiğini izah etti. E, ileri üçlüdeki oyuncular N'Koudou, idmanda yer alanlar için konuşuyorum bunu. N'Koudou, işte Güven Yalçın, Raşit Ghezzal, Kenan Karaman. E, onlara da hücum hattının ne şekilde işlediğini anlatıyor. Tabii daha sonra bu kadroya Batshuayi e, Larin, Atiba, Rıdvan Yılmaz, e, bu gibi isimler katıldıktan sonra daha geniş kapsamlı isim isim de anlatacak. E, ama Valerien Ismael'in bir dört üç dört üç sistemi var. Kendisi şunu söylemişti: ben yüz elli maç bu sistemi oynadım, bu sistem üzerine uzmanlaştım demişti. Yani Trabzonspor maçında üçlü savunmaya çıkacak kesin. E, bundan yana bir çekincesi, endişesi yok. E, Beşiktaşlı oyuncular çok alışkın değil çünkü üst üste bu sistemi denemediler hiç. Önde önce zamanda hatırlarsınız. E, iki maçta üçlü savunmayla Beşiktaş sahaya çıkmıştı ama devamlılığı olmamıştı. E, zaten o iki maçın arasında da çok maç farkı vardı. Yani peş peşe de olmamıştı. E, şimdi kalan sekiz haftada bu peş peşe işlenecek. E, Valerien Ismael de oyuncularına hani bu oyunun artılarını nasıl oynanması gerektiğini, eksi taraflarını, yani daha doğrusu eksiden yani hani dezavantajlarını, dikkat edilmesi gereken taraflarını da anlatıyor. Çünkü ilk rakibi Trabzonspor, e, işi kolay değil. Bunu da en iyi şekilde aşmak istiyor.
Peki şimdi özellikle Valerien Ismael'in gelişiyle birlikte bazı oyuncuların akıbeti merak ediliyor. Muhakkak ki sezon sonuna kadar beklenecektir ama özellikle e, Batshuayi ve Larin konusu biraz kritik. E, zira hangi oyuncu Valerien Ismael'in sistemine uygun olacak? Özellikle Batshuayi'nin milli takım ve Beşiktaş performanslarının ne kadar birbirinden farklı olduğu düşünülürse e, bunlarla ilgili acaba ne düşünüyor Valerien Ismael? Mesela şöyle söyleyeyim, çok özür dilerim.
E,
Bu üç altı bir diyoruz. Mesela o bir kim?
Şu an üç altı bir mi, üç dört üç mü? Yani aslında soru bu. Belki hani üç altı bir ve üç dört üç yani nasıl düşünülebilir? Şimdi üç dört üçte ileri uçtaki üçlüde uç, e, uçta zaten hani Batshuayi yer alır da kenarlarda Raşit Ghezzal, bir tarafta da Larin, bilemediğiniz farklı bir oyuncu. Onlar, e, zaten hani şu anki Beşiktaş'ta da biraz e, forvet bölgesine yakın olduğu için üçlü gibi oynuyordu zaten Beşiktaş orayı. E, işte biraz daha içe çekildiklerinde altıya dönüyor orta saha. E, az öne çıktıklarında, Batshuayi yakınlaştıklarında yine üçlü olacak. Yani burada kenar forvet gibi rol alacaklar. üç dört üç yani e, ana dizilişi Valerien Ismael'in odak noktası. E, şimdi burada Larin'in kıymeti var. Çünkü Larin kanat forvet olarak Beşiktaş'ta e, geçtiğimiz sezon harikalar yarattı diyebiliyoruz rahatlıkla. Santrafor performansı tam aksini söylerken yaptı bunu. E, Santrafor'da iyi bir Larin performansını Beşiktaş hiçbir zaman alamadı. E, Ve şimdi Larin'in bu sezonki milli takım performansı ile Beşiktaş performansı arasında dağlar kadar fark var. Geçtiğimiz sezonki Larin'in yüzde otuzu yok bu sezon Beşiktaş'ta. E, Michy Batshuayi ise kariyeri itibariyle geldiği yer, yerlere, oynadığı f-, takımlara bakıyoruz, geldiği noktaya bakıyoruz, çıktığı noktaya, işte Belçika milli takımının golcü havuzunda hala yer alıyor ki Belçika milli takımı ülkeler sıralamasında birinci sırada. Hani kolay değil buraya girmek. E, ama kendisine yer buluyor. E, Beşiktaş'a geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Bu sezon Michy Batshuayi Beşiktaş'ta on bir gol atıyor, on iki gol atıyor neyse. E, ama attığı gollerin niteliği çok tartışılır. Zaten birkaç tanesi penaltı, e, boş kale, iki üç tane santrafor golü var diye biliyorum ben Michy Batshuayi'nin attığı golleri. Mesela Michy Batshuayi hava toplarında hiç yok. E, Valerien Ismael'in oyun sisteminde hava toplarında sıfır olan bir oyuncu, e, kıymetli değildir. Rahatlıkla söyleyebiliyorum. Valerien Ismael'in daha önceki takımlarında atılan gol sayılarının niteliğine baksınlar. Duran toplar, taç atışları mesela çok önemli. E, ama burada e, mesela oyunun oynama şekli. Valerien Ismael çok fazla yan pas oyunu oynatan birisi değil. E, pivot santrafor sisteminde çok önemlidir. E, pivot özelliği olmayan Michy Batshuayi'den de gelecek sezon yararlanmayı düşünmez ki Beşiktaş yönetimi de düşünmüyor. Ben Michy Batshuayi'nin Beşiktaş'ta bir geleceği olduğuna çok inanmıyorum, düşünmüyorum. E, ha, nasıl değerlendirilebilir mesela bu sistemde? Tabii ki. Mesela Michy Batshuayi bir kanat forvet olur mu? İşte bak o farklı bir soru. Santrafor bence santraforda pivot zaten değil ve tek başına bir santrafor performansı da yeterli değil ama kanat forvet belki oynatılabilir.
Evet.
Daha farklı bir pozisyon ki bence kanat forveti icra edebilir. Ama Larin var. Ee, şimdi Larin'in bu sezonki performansı düştü. Bu zaten görünen bir gerçek. Ama geçtiğimiz sezonki Larin hatırlıyoruz.
Evet. Bir cümle alayım Ogün, süremin sonuna geldim.
Ve ben, e, Valerien Ismael'in sekiz maç sonunda Larin'le ilgili belki de Beşiktaş yönetimine çok olumlu bir rapor sunacağını düşünüyorum ki benim haberimi okudun. Özür diliyorum.
Evet.
Başkan Ahmet Nur Çebi Larin'le görüşecek.
Peki, bu bilgiyi de aktarmış olalım. Çok çok teşekkürler sana da verdiğin detaylar için.
Teşekkür ederim.
Şimdi hemen dün akşama dönüyoruz değerli izleyenler.
İyi.
Artı Futbol programında neler konuşulmuş onlara bakalım. Ardından saat başında konuğumuzla buradayız.